Tekrar günaydın. Buradaysanız hadi başlayalım. Herkes geldiyse, eksiğimiz yoksa, var mıdır? Yaptır herhalde ya. Herkes gelmiştir. Hadi bakalım başlayalım gazetelerde neler var neler yok. Bir görelim neleri yazmışlar neleri yazamamışlar. Ee, neleri yazamamışlar deyip gazeteden okumaya çalışalım. Şeytanın aklına gelmez vallahi. Hürriyetle başlayalım her sabah olduğu gibi. Hürriyetin üstünde, ee, sürmanşette, tam logonun üzerinde... İlginç bir şekilde diğer Doğan grubu gazetelerinde de var. E, Aydın Doğan'ın bir açıklaması var. Doğan yayın grubu ilkelerini hatırlatan bir e, açıklama. Orada bir toplantısı var. Herhalde ayda iki, ayda bir falan toplanıyor kurul. E, Doğan Holding onursal başkanı Aydın Doğan. Bakın demiş ki, biz Doğan medyası olarak başta PKK ve DH, eşit Yazamadıklarını da okuyacağım, gazeteden okuyacağım. Acayip yetenekliyim. Allah yazılmayanı buluyorum burada. <laughs> PKK ve IŞİD terörü olmak üzere her türlü terörü lanetledik, lanetliyoruz. Terörle mücadelede her zaman devletimizin yanında olduk olacağız. Şimdi bu hayra alamet bir laf değil. Durduk yere söylenmez. Belli ki bir sıkıntı var. Yani sadece şunu, şununla anlatmamız mümkün değil. Hani iki gün önce burada bir araştırmanın sonuçlarını okuduk ya. Her... Eve girebilen, yani ideolojisi fark etmeden, sağcısı, solcusu, ortalama vatandaş, alakasızı, lümpeni, hiç fark etmez. Hepsinin okuyabildiği ortak gazete, Posta ve Hürriyet, yani Doğan Grubu'nun iki gazetesi. Ee, ondan, sadece ondan kaynaklı söyleniyor, olamaz. Bakalım, Vehbi'nin Kerrakesi çıkar, buradan başka bir şey çıkar yani. Hürriyet'in manşeti de 10 bin kapıda, 70 bin yolda, Halep'ten yeni göç dalgası geliyor. Suriye rejiminin Rusya'nın desteğiyle ikmal yollarını kesmesi ve Halep'i kuşatmaya hazırlanması binlerce Suriyelinin Türkiye sınırına akın etmesine neden oldu. Evet estağfurullah ben hoca değilim. Tabii ki sorabilirsiniz. Ee, yeni bir göç dalgasından bahsediliyor. Erdoğan'dan sert Cenevre tepkisi denilmiş. Hatırlıyor musunuz Cenevre ile ilgili hangi noktaya geldik? Bana burada hakem kesen arkadaşlar vardı. Attın tuttun ne oldu hani Cenevre toplandı falan diye. Ne oldu nereye geldik? Yapabildiniz mi Cenevre toplantısını? İstediğiniz kadar bağırın, istediğiniz kadar anlatın. Biz anlaştık, dünyanın önderi biziz. Bizim de olduğumuz toplantıda biz bağırdık çağırdık. Kardeşim Kürtler oturmayacak buraya dedik, bak oturtamadılar. E toplantı ne oldu? Senin toplantı, toplantı yok. Toplantı patladı, toplantı. Bunu görmek için allame Cihan olmaya gerek yoktu. Biraz dinlemeye gerek vardı sadece. Dış politikada yeni ve müthiş bir başarısızlığımız daha. Aldık aynemize yazdık. Diğer binlerce örneğinde olduğu gibi hala şunun da savunulacak bir yönünü bulan mutlaka çıkacaktır. Ama şimdi Cenevre görüşmen, görüşmelerinin e, ertelenmesine ilişkin Cumhurbaşkanının söylediği söz şu: Siz niye toplanıyorsunuz? Dünyayı oyalamak için mi? Sizden dünya netice bekliyor. E biz ne dedik? Biz ne dedik? Ama bu toplantıdan bu ile bir netice çıkmaz ki taraflardan eksik olan varsa eğer. Konuşması gereken ama orada olmayan varsa ya. Toplantıdan ne bekliyordunuz ki? Nasıl bir şey olacaktı? Çok büyük başarı mı, sosyal başarı mı yaşayacaktık burada? Yok öyle bir şey arkadaşlar, yok. Ee, şehit haberi. Maalesef yine Cizre'de bir polis, Sur'da bir asker şehit. Onların haberleri var. Ee, dün konuşmuştuk. İstanbul Alkalı'da tartıştığı motosiklet sürücüsünü öldüren İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı'nın nefsi müdafaa gerekçesiyle e, beraat ettirilmesi kararı bugün hala devam ediyor. Aile gencin ailesi, e, gerekirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gideriz demiş. Valla hani gidersiniz de bir sonuç çıkar mı ya da ne zaman çıkar bilmiyoruz. Sabah manşeti Halkın Umudu Başkanlık'ta sabah özel haber. Oğrayacağının dev anketi. Dev anketi kaç kişiyle yapılmış? Bakalım önce. Size de tavsiye ederim. E, kaç kişiyle olduğunu öğrenin. Görün mutlaka. Çünkü dev anket deyip ittirebiliyorlar arada. Yüz kişiye sorup. Ben, kayınçoğum. Kayınçoğumun e, en yakın arkadaşı. Onun askerdeki en yakın arkadaşının o eşi falan filan. Böyle anket yapıyorsunuz. İstediğiniz sonuç çıkıyor o zaman. Burada da kaç kişiyle olduğunu yazmamışlar. Bakalım. 30 büyük şehirde yaptığı anket diyor. 30 büyük şehirde kaç kişiyle yaptılar acaba? Burada şöyle çıkmış sormuşlar. Başkanlık sistemi olsun mu? Nasıl? Yekten dümdüz. Başkanlık sistemi olsun mu? Olsun. 56.1. Olmasın. 43.9. Kurnazlığı görüyor musunuz? Şimdi en son çıkan e, oy oranı 49.5'tu ya. 49.5 yani kabaca bir hesapla ülkede 49 buçu başkanlık sistemini destekleyecek şekilde AKP'nin arkasında duran e, bu hesaba göre de işte 50 buçukluk bir oranda AKP'nin iktidarını desteklemeyen başka ideolojik görüşlerden insanlardan oluşuyordu. Şimdi buradaki şey e, o oy oranını biraz düşürmek. 43.9 enflasyon niye 9.58 çıktı anladık mı? 9. Ee, 99 değil 9.58 10 değil çift tane değil kardeşim. Şu anda seçim olsa AK Parti %52.4, CHP 19.6, MHP 10.6, HDP 9.2, diğer 2.8, kararsız 6.2. Başkanlık sistemini en çok destek veren 5 büyük şehir. Konya, Kayseri, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Erzurum. Gelecekten umutlu musunuz? Bakın bu soruyu bu sorunun cevabını duyun. Eğer bu cevabı vermediyseniz kendinizden utanın derim. Ben utandım şahsen. Çünkü cevabımız aynı değil. Ama siz de utanın kendinizden. Soru şu. Gelecekten umutlu musunuz? Evet. %83.5 Hayır. %16.5 Bu %16 işte bizim gibi kötü insanlar bunlar. Hani geleceğe ilişkin sorgulamaları olan ya ne oluyor bu ülkede arkadaşlar nasıl bir saçmalıktır bu yaşadığımız diye söyleyenler. Ama %83.5'i mutlu. Gelecekten de umutlu hatta. Yetmez. Şaka gibi değil mi? Ama değil. ORC sabah özel haber logosuyla yayınlanmış. ORC'nin anketi başkanlık sistemine destek %56'yı açtı. Halk Türkiye daha da güçlenecek umuduyla bu sistemi istiyor. Bilmiyorum. Yani Norveç'in de her yerinde bu sonuç çıkmasın. Hani nispeten çok daha rahat yerlerinden cekundur. %83.5 ülkenin gelecekten umutlu eğer değilseniz bu soruya bakın böyle cevap vermiyorsanız. Gelecekten umutlu musun? Gelecekten umutlu olunacak. Umutlu ol. Evet. %83.5 içinde değilseniz bence kendinizle de arayın. arayın. Ee, Doğu Perinçek'te aramayın orada suçu. Doğu Perinçek'in kıçına takılanlarda arayın çok efedersiniz. Ulusalcı, ey yaşasın, vatansever, yurtsever gördünüz mü? Gördünüz mü? Burada yazdığımız zaman işçi partili arkadaşlar nasıl takır takır, bağıra bağıra neler söylüyorlardı? Orada, hatırladınız mı? Hmm. Ah ah. <laughs> Valla sabahtan bu kadarlık haber dozu yeterli bence. Ee, daha fazlası beynimizi ısıtabilir. Gerek yok. Cumhuriyet'in manşeti kırmızı fiyasko. Suriye politikasında her şeyi Türkiye'nin istemediği şekilde geçiyor. Size bir hikaye anlatmıştım. Yani şunu okumadan önce, valla içim oturdu çünkü. Daha önce söylemiştim, bir kez daha söyleyeceğim bunu. Gerçekten yüreğime çok oturan bir şey bu çünkü. Ankara'da Tunalı 20'de hatırlıyor musunuz? Bu hikayeyi ise 7 Haziran seçimlerinden önce anlatmıştım. Yani 7 Haziran seçimlerinden önce yaşanmıştım. Ankara'da Kurulu Park'ın tam girişinde, Tunalı 20'de, Tunalı'nın tam girişinde yani. işçi e, İşçi Partisi adına imza toplayan insanlar bir e, karı kocanın da aralarında olduğu genç insanlar, onlar çok ağır laflar söylemişlerdi bana. Gerçekten çok, çok gücüme gitmişti. Çok fazla gücüme gitmişti ama tartışmayı uzatmamak açısından bir iki laf söyleyip kapatmıştım üstünü. E, umarım şimdi huzur içinde oturabiliyorlardır. İnşallah hatta daha önemlisi bu yayını izliyorlardır. İnşallah az önceki Doğu Perinçek'in asıl, evet evet yüz yüzeyken, Doğu Perinçek'in asıl kıçına takılanlar ataldır dediğim yayını inşallah yüz yüze izliyorlardı. İnşallah kendilerini biraz sorguluyorlardı şimdi. Yüz yüzeyken, evet. Neden insanlardı? Yani öyle kavgaya, gürültüye dönmeyecek ama dönmeyecek bir şeydi. Öyle bir şey de olmadı zaten ama çok ağır laflar söylediler gerçekten. Ben o dönemde Halk TV'de program yapıyordum ama Halk TV'de bu söylediklerimi söylüyordum. Yani alt TV'nin kemik izleyicisiyle giriyorduk birbirimize. Hiç önemli değil. Yani doğruyu savunmak için kaç kişinin arkanızda olduğunun bir önemi yok ki. Ama ona rağmen beni başka şeylerle suçladı kendisi. Yani bu ülkede asıl vatanseverlikten uzaklaşmak falan filan. Gördünüz mü sizin vatanseveri? Ne kadar mutlu. Ne kadar mutlu. Hayatımın en mutlu dönemini yaşıyorum diyor. Hayatımın en mutlu dönemini yaşıyorum diyor o pencik. Şu yüzde seksen üç buçuk var ya hiçbir farkı yok. Sizin de yok işte o seksen buçuktan farkınız. Çünkü onlar toplumun kendilerinin dışında kalan bölümünü görmüyor. Siz de kalanları istemiyorsunuz zaten. Kürt yok, türbanlı yok, eşcinsel yok, vicdani retçi yok. Bunların hiçbiri yok hayatınızda. Çünkü çok rahat oluyorsunuz öyle olduğu zaman. Dümdüz bir faşizm, siz ve size benzeyenler, daha önemlisi sizden korkanlar sizinle yaşıyor. Höt diye bağırıyorsunuz, susuyor herkes. Sonra, sonra kıçına takıldığınız adam çıkıp abuk sabuk gerçek karakterini ortaya döken şeyler söylemeye başlıyor. Biz ne yaptık diye düşünmeye başlıyorsunuz. Vallahi hiç üzülemeyeceğim, kusura bakma. Cumhuriyet Kırmızı Fiyasko manşetiyle çıkmış. Suriye politikasında her şey Türkiye'nin istemediği şekilde gelişiyor. Cenevre görüşmeleri sonucu alınamadan ertelendi. Esad güçlerince bombalanan, Halep'ten kaçan 70 bin mülteci sınıra yürüyor ve AKP sözcüsü Merçelik YPG'nin Fırat'ın batısına geçtiğini itiraf ediyor. Merçelik itiraf etmese değişecek miydi? Görüntüleri var. Şimdi bakalım geçen hafta ekranlarda e, Suriye konusunda özellikle bu hani Esat Esad güçlerinin, devlet güçlerinin e, ilerleyişinin bir önemi yok. Onlar duracaktır. E, bunun fazla yayılma şansı yok falan diye hakem kesen e, <laughs> ya vallahi yani çok ağır laflar kullanacak. Tiplerin sadece öyle diyeyim. Ne söyleyeceğini çok merak ediyorum. Acaba ne anlatacaklar? Halep'ten 80 bin tane insan geliyor. 80 bin. Ey Allah. Im. Evet. Cumhuriyet'te de bu var. Cumhuriyet'te hala bir Mustafa Balbay e, hikayesi dönüyor ama dün anlatmıştım bu konuya ilişkin ben derdim. O yüzden tekrar bir şey söyleme ihtiyacı duymuyorum. Günaydın estağfurullah olur mu? Sözcü hepiniz FETÖ'cüsünüz o haliyle o emniyet müdürü buraya gelecek manşetiyle çıkmış. AKP'li milletvekilinin eniştesi karakolda böyle bağırdı. Bu bir sen benim kim olduğumu biliyor musun o biridir Böyle bir olay ancak Türkiye'de olur İşte vekil eniştesi Kerami Erdem'in marifeti. AKP'nin kurucularından Ekrem Erdem. AKP'nin önemli isimlerinden bir tanesi. Onun eniştesi. Yani kendi yetmiyor. Eniştesi, baldızı, görüncesi. Valla normaldir ya. Bence çok özür diliyorum ama Doğu Perinçek'in yaşadığı Stockholm sendromu falan değil. Doğu Perinçek neyse onun gibi davranıyor. Bence asıl ona biat edenlerin böyle bir sendrom yaşadığından söz etmek mümkün. Posta, ben şu söylemiştim ya Aydın Doğan'ın açıklaması var. O açıklama yine postada da yer almış. Yasada'nın imara açıldıktan sonraki halinin fotoğrafı var. Bakın, Allah aşkına bir bakın. Fotoğrafı görün. Mideniz kalkar. Sabancı'nın katili korkuyor. Bunu özellikle iktidar yakın gazetelerde kullanmış haberi. Ee, Özdemir Sabancı'nın, biz hep Sabancı cinayeti diyoruz ama o cinayette aslında ölen e, Alüp Görgün ve Meliki, Nilgün Hasefe de var. Onların isimlerini anmıyoruz. Kusura bakmasınlar. hani Yakınlarından da izleyen varsa. Haksızlık ediyoruz. Doğru. O Sabancı Sabancı Center cinayeti diyelim. O cinayetin e, suçlularından biri olduğu söylenen ee, ve önceki gün yakalanan İsmail Akkol şimdi beni içeride infaz edecekler demiş Mustafa Duyar'da hatırlayacaksınız ee, bu tarz bir infaza kurban gittiği söylenmişti cezaevinde bir isyan çıkmıştı ve o isyanda sadece Mustafa Duyar yani Sabancı cinayetinde bu Sabancı Center cinayetinde tetiği çektiği e, görünen birilen kendide itiraf eden insan ölmüştü Şimdi İsmail Hakkı benzer bir korku yaşadığını söylüyor. Bunu anlatmış. Milliyet Masa İmralı'da değil Ankara'da manşetiyle çıkmış. Başbakan Davutoğlu Londra'dan iç gündemle ilgili çok önemli açıklamalar yapacağı Mardin'e gitmeden önce gündemdeki konulara ait görüşlerini açıkladı. Bakın çok önemli açıklamaları Mardin'de yapacak ama en az onun kadar önemli açıklamaları bana yaptı diyor. Özetle. Son 10 günde 4 masa kurdum. Bu ne yani? Masa İmralı'da öcalan 3-5 kişinin oturması değil. Çağırdıklarımın çoğu HDP'ye mütemayil insanlar. Herkesinden STK'lar. Yok. Bu numarayı yemiyoruz artık. Herkesinden STK'lar. Lafı son derece yaş bir laf. Gördük değil mi yeni ile ilgili Cumhurbaşkanı'nın çağırdığı ilk grubu? Dediğim gibi çıkmadı mı? Yani o sivil toplum kuruluşlarının, var olmalarının tek anlamı var AKP'ye yakın olmaları. Onun dışında sivil toplum kuruluşu olarak bile sayılmıyor. Valla dört tane şu son dönemde dört tane rakı masası kurulmuş olsa hiç olmazsa bir tanesinden güzel fikir çıkardı tecrübeyle sabit. Üç tanesinde kafalar çok yükselmiş bir işe yaramamış olabilir ama en azından bir tanesinden güzel fikir çıkardı. Of. Cenevre'de niye toplandınız? Vallahi niye toplandınız derken hani bu toplantı çok önemliydi. Haber Türkiye bakalım. Masa Ankara'da Aa, aynı gruba konuşmuş. İmralı'da değil masa Ankara'da falan filan Davutoğlu'nun Sayın Başbakan'ın sözleri. 20 yıl sonra adalet yerini buldu. Sabancı suikastçısı İsmail Akkoğlu'nun şehit ettiği askerin annesi konuşmuş. Kendimi tanıtır mıyım? Hoppa. Bir parça geç kaldık bunun için. 4 ay kadar. Unusalunlu.com diye bir adres var. Oraya girerseniz orada e, öz öyküm var. Toparlanmıştım de. oradan görürsün sen. Şimdi haksızlık etmeyelim. Bu kadar insanın arasında ben buyum demenin bir manası yok. Rica ederim. Yeni Şafak Rusya sınırına yerleşmek istiyor manşetiyle çıkmış. Halep'in kuzeyini yoğun bombardımana tutan Rusya, Türkiye sınırına yerleşmeyi hedefliyor. Rusya sınıra yerleşmek istiyor. Ama yeni keşfettiler bunu müthiş müthiş dış politika analistleri sayesinde. Daha yeni keşfettiler. Yani bu konuşulurken kafaları almıyordu. Neden? Ereyi sevmiyordu çünkü bu lafı. Hop ne o falan o nereden çıktı? Yok öyle bir şey diyordu. Arkadaşlar da peki diyordu. Ama şimdi öyle olmadığını gördüler. İşte İpey'in garajı. FETÖ'nün finansörü Akın İpey'in garajında bulunan 25 milyon lira değerindeki 27 Ferrari, Lamborghini, Bentley, Porsche ve Mercedes gibi lüks araçlar dudak ısırtıyor. Daha önce söylemiştik yani bir cümle söyleyelim, geçelim. Akın İpek çünkü bunları e, Karamanoğulları Beyliği döneminde aldı. E, o dönemde e, Karamanoğulları çok yardımcı oldu kendisine. Yani bu nasıl anlatalım? Son e, 800 yılın serveti aslında. O yüzden eleştirmekte çok haklı arkadaşlar. Yerseniz. Ortaklık bozulunca böyle oluyor. Zaman gazetesi bu ateşe su dökmeliyiz. Sur'da 10 yıl belediye başkanlığı yapan e, Abdullah Demirbaş'ın sözleri. E, bu ateşe su dökmeliyiz. Yaşananlara ilişkin barış isteyen bir durum. Zaten biz de bugün onu konuşuyoruz ama. Aleviler saygı istiyor. Anadolu'nun canları yazı dizisi başlamış Zaman gazetesinde. Yersen ne güzel değil mi? Ah ah. Ali Bulaç yazmış. Alevi sorunu neden çözülemiyor? Allah Allah şimdi aklına geldi Ali Bulaç'ın ya. Hayır. Arkadaşlar biz patladık desteğe ihtiyacımız var. Star ki milli iradenin sesidir aynı zamanda parti bültenidir biliyorsunuz. Halep düşüyor maaş etiyle ee, çıkmış. Birleşmiş Milletler göstermelik toplantılarla dünyayı oyalarken Rusya, Esad ve İran... ...Halep'e giden son noktaları en ağır bombardımanla vuruyor... Türkiye'ye bağlantı yolları kapandı. Yüz binler katliamla yüz yüze. Halep düşüyor dediği, Halep düşüyor dediği, şöyle dışarıdan çıkın bir, uzaktan bakın bu hikayeye. Aslında anlatılan ülkeyi yöneten kişinin, yani ülkenin Suriye ordusunun, Suriye ordusunun Halep'i geri alması. Kime göre düşüyor, neye göre düşüyor? Biz bu savaşta neredeyiz? Hani önce IŞİD'in yanındaydık, Değil mi? Her ne kadar şimdi reddeselerdi, hiç olmadı öyle bir şey, yalan falan deselerdi, buz gibi yanındaydık, göz kapatıyorduk, göz yumuyorduk, görmüyorduk onların yaptıklarını. Fakat ne zaman ki bu aşağılık katil sürüsü artık bize de bulaşmaya başladı, o zaman terör örgütü yaptık. İsmi gerçi işte olarak kullanmıyoruz ama da işte eş, iş, antin bir şeyler söylüyoruz. Olsun. Ama Halep düşüyor dediğinin asıl anlamının bu olduğunu unutmamak lazım. Birleşmiş Milletler'e Cenevre tepkisi. Yiyip içip dağıldılar. Vay be. Hakikaten bir acayip. Özgür Gündem ki o da bir parti bültenidir aynı zamanda zulme karşı ses çıkar manşetiyle çıkmış. Selahattin Demirtaş ve Demokratik Toplum Kongresi eş başkanı Atip Dicle'nin basın toplantısında söylediği ee, halk her yerde, her gün huzuruna karşı ses çıkarsın sözünü, manşeti taşımış. Ee, bugün e, Cemil Bayık'tan e, bir açıklamaya yer vermiş. Kendisi, dedim ya, yani o da parti miltenidir. Hiçbir farkı yok. Star gazetesinden hiç farkı yok benim açımdan. Star, iktidara yakın. Ee, Özgür gündemde sadece PKK ya yakın, onun dışında hiçbir şey yok hayatında. Görmüyor, duymuyor, bilmiyor. Bulamaz ki. Bulabilecek bir şey yok. Star ne kadar müşteri bulabilirse özgür gündemde en fazla o kadar bulur. Daha fazlası olmaz. Vatan kırmızı alarm manşetiyle çıkmış. Saldırı hazırlığındaki DHKPC'li teröristler Şerif Turunç'la Bilgen Karpat'ın yakalanması için. İstanbul'da 15 bin polis operasyon yapıyor. Tuzla'da kente giren tüm araçlar aranıyor. bakalım. buradan okuyacağımız bir haber var mı? Yok. Taraf 1.3 milyon kişi mahkemelik ekonomide kriz büyüyor. Bireysel kredi veya kredi kartı borcundan dolayı yasal takibe gidenlerin sayısı 2015 sonu itibariyle 1 milyon 331 bin kişiye yükseldi denilmiş. Evrensel zulme karşı ses çıkar manşetiyle çıkmış. O da aynı şekilde Selahattin Demirtaş'ın ee, sözleriyle çıkmış bugün. Her gün saat 19'da barış için ses çıkartalım. Eylemi duyurusu. Yok bir günü ben unutmuyorum. Bir günü ben unutmuyorum. Benim okuduğum yerde bir gün. Zaman zaman olmuyor ama merak etmeyin buluruz. Hatta hemen bulalım ki dün okuduğumuz gibi Dediğim gibi benim sabah maalesef bu saatte gelmiyor bir gün gazetesi. Daha önce denedim. O yüzden riske atmak çok doğru değil. İnternet üzerinden okuyup sonra gazeteyi edinmek daha mantıklı. Bir gün riskin nedeni dışa bağımlılık manşetiyle çıkmış. Milli ve yerli başkanlık propagandası yapan AKP iktidarının yönettiği ekonomi büyük oranda yabancı yatırımcılara dayanıyor. Doğrudur. Ha, Deniz Naki'ye ilişkin 12 maç ceza burada da yer almış. Burada da var. Akşam 70 bin kişi sınırda manşetiyle çıkmış. Putin'in katliamından Türkiye'ye kaçıyor. Nasıl Putin'in katliamı? Putin'in katliamı. Adam Suriye'den geliyor ama Putin katliamından kaçıyor. Yersen. Ben söyleyeyim de arada yutarsın nasıl olsa. İyi içip dağıldılar burada da yazıyor. Ve odundan yapılabilen en kötü şey takvim gazetesi. Beni vuracaklar manşetiyle çıkmış. Sabancı'nın katili İsmail Akkol 20 yıl sonra hakim karşısına çıktı. Hapiste öldürülmekten korktuğunu açıkladı. Ergün Diler bugün bizimle neden söke başlıklı bir yazı paylaşmış. Sabancı'nın katili duyar konuşamadan gitmişti. Şimdi İsmail Akkol konuşacak mı? Bir de neden gideceği yer yerde yakalanmadı da söke de alındı. Hedefi kimdi acaba? Vay vay vay. Yok öyle değil. Özgür gündem halkların kardeşliğini falan hedeflemiyor. Hiç hiç bunu söylemeyin. Özgür gündem için tek bir halk var. Tek bir halk var. Tıpkı star için olduğunu, starla nasılsa özgür gündem için de aynı. Özgür gündem için sadece ve sadece Kürt halkı var. Onun içinde kimse yok. Hiç aynı düz bakış onda da var. Nasıl anlatıyoruz yani Star gazetesi için? Hatta çok böyle ulusalcı uçları sivriltilmiş aydınlık gazetesi için. Ben de burada okumuyorum ya. Aydınlık gazetesi için nasıl mesela sokakta türbanlı yok, e, ne bileyim işte e, Kürt yok, eşcinsel yok falan filan. Ben mi yüzeyselim? Tam tersini düşünüyoruz. Tam tersini. Bu yüzeysel işte. Bu yüzeysel işte. Başkası yok. Sadece kendi var. Kendi ve kendine benzeyen var. Hiçbir farkı yok. Onun içinde de istediği an nefret kusmaktan vazgeçmiyor. Bıkmıyor bunda. Tıpkı Star'ın yaptığı gibi, kö Yeni Şafak'ın yaptığı gibi. Hiçbir farkı yok. Bakalım. Parasız acı. Beş parasız acı. Evet, dün şehit cenazesinden bu da. Okumadığımız gazete kaldı mı? Yok herhalde değil mi? Bugünlükte de bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hangi gazete iyi sorusunun cevabını benden beklemeyin. Ne olur. Bu burada anlattığımız her şeye aykırı her şeye aykırı. Siz hangisini okumak istiyorsanız onu okuyun. Yani ben demin ki izleyiciyle özgür gündem konusunda tartışıyorum ama o özgür gündem okumaya devam edecek. Bence de normali bu. Ben buradan izlemeye devam edeceğim. Normali bu. Ne istiyorsanız, ne okumak istiyorsanız. Çok teşekkür ediyorum bu sabah benimle birlikte olduğunuz için haftanın son gününde. Şimdi cumartesi pazar günü yayınımız olmayacak biliyorsunuz. Pazartesi günü ölmezse akıllıysak ben burada olacağım. Ee, sizler de orada olursanız, birlikte sesimizi yükseltmek üzere burada toplanırız ve konuşuruz. Çünkü biz konuşmazsak, abuk sabuk konuşanların sesleri çok yüksek çıkıyor. Onlar haklıymış gibi böbürlene böbürlene geziniyorlar ortada ee, ama öyle değil, ama bu doğru değil, yalan söylüyorlar. İşte o yalanları yüze vurmak için, bildiğimizi, gördüğümüzü eğmeden bükmeden, kıvırmadan, patron kızar mı diye düşünmeden konuşmak için ben burada olacağım. Ee, güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize. Güzel bir gün diliyorum öncelikle. Pazartesi sabah görüşmek üzere. Unutmayın kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ayrılmak değil. Birleşmektir bizi kurtarabilecek olan. Sadece ve sadece budur. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.